R A M S Park'ta kritik karşılaşma, Trendyol Süper Lig'in on beşinci hafta mücadelesinde Galatasaray, cuma akşamı Samsunspor'u konuk edecek. Rams Park'ta oynanacak karşılaşma saat yirmi sıfır sıfırda başlayacak. Yüksel Yıldırım konuştu. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım, Galatasaray ile oynanacak maç öncesi H T Spor'a röportaj verdi. Medyatik kişiliği ile tanınan Yıldırım'ın açıklamaları gündem oldu. Okan Buruk'a teşekkür ederim. Okan Buruk'un Samsunspor maçıyla alakalı yaptığı açıklama üzerine konuşan Yıldırım, Okan Buruk'a teşekkür ederim, Samsunspor'u ciddiye aldı. Bana göre Galatasaray'ın çekindiği takımlardan birisiyiz. Geçen senede bizi zorla yendiler, döverek yendiler. Attıkları üçüncü gol bariz fauldü, dedi. Yasin Kol için biz de konuşmuştuk. Yüksel Yıldırım ayrıca, Galatasaray maçında Halil Umut Meler penaltımızı da vermemişti. Yasin Kol için biz de çıkıp konuştuk, şimdi peşine birkaç kulüp ve Galatasaray'da eklendi. Ne oldu? Hiçbir şey değişmiyor. Sözlerini sarf etti. M H K, Fenerbahçe maçının diyetini Samsunspor maçında Ö D E T E C E K. Yüksel Yıldırım, sözlerini şöyle sürdürdü, umarım Galatasaray maçında hakem kurbanı olmayız. M H K, Fenerbahçe maçının diyetini Samsunspor maçında ödetecek gibi geliyor. G. Saray, hakemler üzerinde baskı kurdu. Galatasaray üç puan alacaktı, son dakikada kaybetti. İnanılmaz bir hırs ve hüsranla Samsunspor'un karşısına çıkacak. Galatasaray, maç başlamadan hakemler üzerinde baskı kurdu. Fenerbahçe maçında galip G E L E C E K T İ K deplasmandaki Antep maçında hoca tarafından doğrandık, iki puanı orada bıraktık. Fenerbahçe maçında biz galip gelecektik, hakem golümüzü vermedi, penaltımızı vermedi, goller kaçırdık. Orada da iki puan bıraktık. G. Saray'a bir acı da biz T A T T I R M A K istiyoruz. Galatasaray karşısında hedefimiz üç puan. üç puan alamazsak, bir puan almalıyız. Eğer yapamazsak lig tablosunda geriye düşeceğiz. Galatasaray'a bir acı da biz tattırmak istiyoruz. Yüksel Yıldırım Galatasaray maçı için oyuncularına şunu söylüyor, biz maçı alacaksak hakemi de yeneceğiz.